Günaydın arkadaşlar. Ben yine Mersin'e gidiyorum. Son derece yüksek katlı. Şimdi odamıza gidiyoruz. Şansımıza çok güzel bir oda verdiğini söyledi aşağıdaki kız. Umarım gerçekten o kadar güzel bir odadır. Şimdi girelim bakalım. Şimdi odayı gezmeye başladık arkadaşlar. Sanıyorum ki tasarımını yenilemişler. Çünkü internetteki fotoğraflarında böyle değildi. Kesinlikle yeni hali çok çok daha güzel olmuş. Çok bakımlı bir yatak odası mevcut burada. Ve en güzel kısmı da bu otel dairesel bir tasarıma sahip olduğu için ve bir yarımadada olduğu için denizi çok güzel görüyor. Fransız balkon var. İnanılmaz bir manzara. Şuraya bakar mısınız? Dört bir tarafı denize bakıyor bu otelin. Ramada birazcık uzak kalıyordu denize ama bu Lamos Otel kesinlikle denizle kucaklaşmış durumda. O da genel hatlarıyla çok bakımlı gözüküyor. Bir televizyonumuz var burada. Dolap tasarımını çok beğendim. Güzel ışıklandırılmış, aydınlatılmış. Yeterli bir dolap tasarımı gibi gözüküyor. Bu şekilde. Banyo kısmı da yine benim için çok önemli. Bu otelin de banyo kısmını çok beğendim. Böyle ferah bir banyosu var. Yine duşakabini oldukça temiz. Yani, yani çok temiz, çok ferah bir otelmiş. Buna puanım şimdilik on üstünden on. Şimdi birazcık etrafı keşfetmeye çıktık arkadaşlar dışarı. Etraf çok güzel gözüküyor. Çok da kalabalık değilken size birazcık e, manzara fotoğrafı ve videosu çekmeye çalışacağım.
Otel her şeyiyle beklediğimden daha güzel çıktı. O yüzden çok mutluyum. Yani özellikle şu köşenin muhteşemliğine bakar mısınız? Burada oturup ben saatlerce keyif yapabilirim mesela. Uçsuz bucaksız. Şu gördüğünüz alanda akşamları belirli saatlerde canlı müzik oluyormuş. Burası da gayet güzel gözüküyor. Eminim ki burası akşam saatlerinde özellikle güneş batarken de inanılmaz gözükecektir. Burada şezlonglar var ama o kadar sıcak ki <laughs> kimse yok şu anda. Bu tarafta şemsiyeli şezlonglar var. Bunlar daha konforlu olacaktır. Bu otelde tam dört restoran var. Ee, burası Akdeniz Restoran olarak geçiyor. Denize bakıyor. Çok güzel bir manzarası var. Şu tatlılara bakın. Gerçekten iştahım açıldı. Burada da yine ana yemek çeşitleri mevcut. Kolay gelsin. O kadar güzel tabaklar yapılıyor ki gerçekten e, başlangıçta hiç aç hissetmiyordum. Şimdi kurt gibi acıktım. Ramazan'ın yemekleri sanki daha güzeldi. Ama e, buranın konum itibariyle daha güzel buldum. Şimdi denize gidiyoruz. Ben bu şekilde gözüküyorum. <laughs> Denizde görüşürüz. Şimdi tekrardan odaya geldik arkadaşlar. Odamızın manzarası inanılmaz güzel. Yani tam deniz görüyor, muhteşem. İlk günden bu kadar vücuda yüklenmemek lazım dediler. Hani ben de çok alışık olmadığım için. O yüzden bir tık erken çıktık ama gerçekten çok güzel. Bahçede akşam yemeği hazırlıkları var. Ya şu manzaraya bakar mısınız? Uçsuz bucaksız. Çok güzel.
Arkadaşlar burası da havuz bölümü. Üç tane havuz bulunuyor otelde. Ama biz deniz varken havuzları hiç tercih etmedik. Yani burada deniz var ya zaten. Havuza hiç gerek yok bence. Bu alanda otelin dinlenme alanı gibi düşünülebilir. Burada da bir tane de bilardo salonu var. Bu şekilde.
Elleri görebilir. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Yalvarıyorum. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor değil acı antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum. Benden selam. Bu kadar. Bir dakika dur Orkun abi, bir dakika. Daha daha yeni başladık arkadaş. Yaşlarıma süper. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.
Sence gelecek mi balıklar? Aşağıda çok fazla balık gördüğümüz için bir şansımızı deneyelim dedik. Ama bilmiyorum olacak mı? Bir de ben deneyebilir miyim? Bu tarafa doğru.
Hı. Sar sen.
Tutuyormuşum bir tane.
Sar. Bana bak.
Bir şey zorluyor mu ya?
Yok.
Valla gelmiyor. Bir şeyi tuttum galiba. Balık yok. Çünkü rüzgar çıktı, dalga çıktı. İçlere doğru gittiler.
Merhaba. Çok güzelsiniz. İnanmıyorum. <laughs> Hadi ye bakalım. Çok minnoşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dönüş yolculuğumuz başladı. Minnoş. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.